Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün kripto piyasası hakkında konuşacağız. Yapay zeka algoritmaları ve makine öğrenim algoritmaları kullanılarak kripto fiyatlarında tahminler oluşturulmaya başlandı. Peki makine öğrenim algoritmaları LUNC fiyatı için ne diyor? Düşüş gelecek mi? Terra ekosisteminin çöküşünden bu yana, platformun Terra Classic LUNC tokeni direnç göstererek kripto sektörünün geniş beklentilerine karşı fiyat artışları kaydetti. LUNC'un meme token fiyat yörüngesini takip ediyor gibi görünmesiyle, topluluk onu canlı tutmaya çalışırken tokenin değeri bir ilgi konusu haline geldi. Bu çöküşe rağmen LUNC token fiyatı 2023 yılının başından bu yana %12'lik bir yükseliş kaydetti. Bu bağlamda, makine öğrenimi algoritmalarından yararlanan kripto para izleme platformu Price Predictions tarafından sunulan olası LUNC gelecekteki fiyat performansını inceledik. Platformdan alınan verilere göre, LUNC'un 1 Mart 2023'te 0,000156 dolardan işlem görecek şekilde sürekli bir düzeltmeden geçeceğini öngörülüyor. Bu tahmine göre, LUNC fiyatı 1 Mart'ta şu anki fiyatından %3,5 daha düşük olacağı anlamına geliyor. Makine öğrenim algoritmalarına göre önümüzdeki 30 gün boyunca LUNC token fiyatı düşüş eğiliminde olacak ve 150 sent seviyelerine kadar gerileyecek. İlginizi çekebilir algoritma tahmini, Ethereum 1 Mart 2023'te kaç dolar olacak? Yapılan bu fiyat tahmini, diğerlerinin yanı sıra hareketli ortalama, MA, göreli güç endeksi, RSI, hareketli ortalama yakınsama ıraksaması, MACD ve Bollinger Bantları, BB gibi göstergelere dayanır. Evet arkadaşlar, bugünkü haber ve tahminlerimiz bu kadar. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Lütfen yorum kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.